Evet, bir Mankenahmet versiyonunda hoş geldiniz. Şu anda size şey göstereceğim. Bir kuşkonmaz. Bunun 100 gramında, bu kuşkonmazın 100 gramında aşağı yukarı bir kasa limona eşdeğer C vitamini var bunda. Görüldüğü gibi tam ermiş vaziyette. Tam erip duru. İşte bak. Çok güzel bir meyve bu. Ekşi bu. Sirke gibi böyle. C vitamini yani deposumuş bu yani. Görüldüğü gibi bak. Çanga çakmak bak tutup duru bak. Maşallah afat tutmuş. Bizim dağlarımızda oluyor bu. Evet. Yiyin bakın. İçi sırf çekirdek dolu. Çok değişik ya. Bu sirke sirke. Evet. Bunu işte millet çayını demliyor. Bunları topluyorlar böyle. Topluyorlar. Çayını demliyor. Ben şimdi bunlardan toplayacağım. Tek tek ev alıp gideceğim. Evde yani çayını demleyeceğim yani. Evet. Görüldüğü gibi bu kızılcı şey kuşkonmaz diyorlar buna. Biz buralarda bunu delci güldü diyoruz. Görüldüğü gibi bak. Ben bunu çayını yapacağım. Bu hazırdı bak. Yani kuru vaziyette. Çok güzel çay olur bunun. Evet. Bir Mankenahmet versiyonunda işte izlediğiniz herkes teşekkür ederiz. Sağ olun.